Şu şehrin Nebi yani Peygamber'in ayı dipak edilmiştir sallallahu Peygamber aleyhissalâtu vesselâm bir hadîsine ait diyor. اِنَّ رَجَبَ شَهْرُ اللّٰهِ şehri. شَهْرِي وَرَمَضَانَ شَهْرُ اللّٰهِ ayı ayı Ramazan <laughs> ayı Ene şay, ödümünün, Üstüm, ben ummatımın ayıydı. Yine şahit peygamber özüne nefretler. Örüşüm ben ayım. Yani ben asal vada edildi yani ayım. Ben üstünden vada edildi yani ayım. Dedi. Enemiz, edret Ayşat anhadan şahit rivayet oluyor. Kâne ahabba şuhur ile nebi sallallahu aleyhi ve sellem şahban. Yani ayların kovsi peygamberin yanında şahban ayıydı. Yine bir hadiste bir Şaban ayı, Recep bilen Remiran'ın arasında ki aydır. Adamlar bu aydan kafındırlar. Şu ayın içinde ameller hudaki bari kutala götürülüyendir. Men amelim götürülmeyini isledim, ağzım arada bulunuyor. Men şu aydınlarım arada tutuyen, ağzım arada kalan amelim yukura